Kız Melahat'in kızla bakkalcı çocuk yok mu?
Hı?
İkisi takacaklarmış ya nişanı.
Ay yok kız, o kız ona bakar mı?
Kız vallahi iki gözüm önüme aksın yalanım varsa.
Allah.
Necla'dan öğrendim ben de.
Hayırlısı olsun, ne diyelim.
Hayırlısı tabii canım. Hadi bakayım bak kalk da iki ekmek alıver, kahvaltıyı hazırlayacağım daha.
Ya ben niye gidiyorum ya? Necla koca kız oldu, o da gitsin artık ya.
Ay bu ne bu sizin haliniz? Necla'ya gidiyorum Fırat gitsin, Fırat'a gidiyorum Necla gitsin. Bıktım ben sizden ya. İyi ben gideyim başkasının annesi olayım, ne yapayım artık o zaman.
Allah Allah. Ver hadi parayı da gideyim ya.
Heh, hadi bakayım hadi. Ay kız ne kadar güzel olmuş vallahi, ellerine sağlık.
Canım afiyet olsun. Biraz daha ye, biraz daha ye.
Ay yok daha alamam gerçekten.
Aa vallahi darılırım. Bak tazecik işte, yeni yaptım.
Ay iyi hadi.
Abi yolda gidiyoruz 200'de kaporta birdenbire tak diye yere.
Şaka yapıyorsun.
Anam avradım olsun ya.
Harbi mi lan?
Harbi.
2000 lira sıkışmış oraya.
Sıkıştı ya.
Bak bütün gün oturuyorsun burada, hiç ders çalıştığın yok. O ödevlerini yapmaksan bak vallahi sütümü helal etmem sana.
Ya anne öyle deme işte, yapıyorum ya ben. Çalışıyorum aslında yani.
Hani geldiğinden beri oturuyorsun. Bu arada diyetim işe yarıyor, 55 kiloya inmişim ayım Allah.
Aa sen mi?
Vallahi Allah seni inandırsın.
Bizde tartı var ya, gel bir tartılalım istersen.
Kardeşim adamlar bayağı güzel iş.
Fırat.
Lan oğlum. Yapma ya. Yapma oğlum, tikim var gözünü yani yapma ya. Serdar dur ya.
Fırat yavrum bir su getirsene bak içim yandı.
Tamam reklama girsin getiririm anne.
Beş kardeş gelmeden getir istersen Fırat'cığım. He?
Bayağı şey oldular canım, onlar gitti ya.
Ay Tahsin Bey hadi siz de hadi.
Ha. Ya ben hiç anlamam sonra ya.
Ama biz biliyoruz da mı oynuyoruz?
Yok al.
Hadi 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 bak darılırım.
Teoman ya. Aman ben hiç anlamam. Oğlum gel işte muayeneye sen de ya.
Oğlum vallahi gelemem lan, o gün çok işim var ya. Vallahi.
Ya kardeşim lütfen ya. Ölümü gör.
La gelemem Ersan abi, ben nasıl anlatacağım o gün ben.
Ölümü. Ölümü.
Ya deme oğlum öyle ya.
Abi bir şey olmaz ya.
Öyle, lan ne biçim konuş.
Hadi hadi gelirsin kardeşim. Ölümü gör.
Ya gelemem vallahi, başka bir zaman haftaya gidelim.
Bak ölümü gör.
Bir dahaki hafta gidelim.
Ölümü öp. Ne haber aşkım? Uyumuyordun değil mi ya? Baksana ne diyeceğim. Bu akşam bize gelsene. Film falan izleriz. Dizi de olur.
Karnesinin halini görmen lazım.
Yapma ya.
Allah ne yapacağız?
Çok mu kötü?
Çok.
Fırat! Fırat gel buraya.
Bak bak duyuyor duymazdan geliyor.
Fırat gel buraya, bir şey yapmayacağım oğlum gel.
Oğlum adama büyük ikramiye çıkmış. Adam yurt dışına gitmiş ya.
Yok artık be.
Kardeşim yalanım varsa şuradan şuraya adımımı atmayayım ya. Tamam onu siz şuradan...
Fırat lütfen, lütfen, lütfen.
Ya kardeşim olur mu öyle şey, saçmalama ya.
Ama lütfen yok.
Ya demek ki sen bizi davet etsen biz geldiğimizde hesabı bize ödeteceksin.
Yok canım öyle bir şey yok da yani şimdi.
E tamam kankacığım bırak.
Hadi bakayım benim hatırım için hadi evladım.
Anne hayır artık yer kalmadı lütfen ya.
Ama bak yemezsen arkandan ağlar.
Anne olur mu öyle şey ya?
Hadi bir tane daha yesin benim çocuğum.
Siz dün akşam Tamer'le oyun oynamayacak mıydınız?
Evet. Gittik oyun oynadık işte.
Ben Tamer'le daha sabah konuştum. Akşam hastaydım, erken uyudum diyor.
Ya işte erken uyudu, biz sonra diğerleriyle devam ettik oynamaya zaten. Ya bak yalanım varsa Allah şuracıkta canımı alsın, yapma gözünü seveyim ya. Vallahi oyun oynadık ya. Ya maça gideceğiz diyorum, geri geleceğim. Yapma gözünü seveyim.
Tamam ben de geleyim işte.
Ya önceden sözleştik, ne yapacaksın sen o kadar erkeğin içinde ya?
Üf, tabii canım, ben kimim ki zaten? Sen git, sen hep arkadaşlarınla git.
Oğlum ya.
Ay Fırat yavrum hadi artık yatağına sen de. Koca gece oturdum benle burada yani. Vik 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 telefon elinde.
Tamam tamam şu bitsin gideceğim.
Bak terlik geliyor ama terlik bak.
Of anne ya.
Hadi bakayım yatağına hadi artık tamam bitti oyun hadi.
Tamam.
Oğlum gel, bir şey yapmayacağım, gel. Gel. Diye.
Az dövecek.
Böyle yap o zaman. Oğlum dur ya. Yapma sana. Oğlum tikim var işte, yapma. Uyudun mu? Ha. Ya şey diyecektim ya. Yarın akşam bize gelsene film falan. <laughs>
Vallahi öyle.
Yakıştıramadım ben.
Yakıştıramadım ben, olmaz öyle şey. Bozarım ben bunu.
<laughs> Bozacağım bu işi.
Abi kaporta yolun ortasına düştü. Ya.
Şaka yapıyorsun.
Anam avradın olsun.
Ara. <laughs>
<laughs> Bir dakika, tam laf anam avradım olsun. Tamam. Tamam.
Sen mi?
Tabii canım, Allah seni inandırsın vallahi bak.
E bize tartı var, gel tartılalım bir bakayım.
Bir şunu bırakın da gelin.
<laughs> Bu böyle oynuyor.
Ya önceden sözleştik diyorum ya. Maça gidip geleceğim işte.
Tamam ben de geleyim işte.
Ya ne yapacaksın sen maçta? Sözleştik diyorum. Yapma gözünü seveyim ya.
Ben tezahürat yapamaz mıyım?
Yapamazsın.
Niyeymiş yahu?
Allah'ım çabuk lafına gir ya. Uzattın babam, uzattın. Harbiden trip atıyor. Oturmuş bana trip atıyor şurada.
Yani ben gidemezsin. <laughs> Niye yani? <laughs> Bak bana laf yaparsan böyle olur.
Allah'ın sopası var ya.
Böyle olur.
Steve bak felç.